Hem sinematik olsun hem de bütçeme uysun diyorsanız işte otuz beş milim T bir dört değerine sahip o harika lens şu anda elimde ve sizlere tanıtmak üzere bana yolladı sevgili Sirui. Bütçe dostu dedim çünkü bu seri otuz beş milim, yirmi dört milim ve elli milimden oluşan üç harika lensi beraberinde getiriyor. Hazırsanız videocular. Ya bir sürü şey söyleyip kaydetmemişim. Şimdi tekrar mı söyleyeceğiz bunları? Neyse, bir de bunu kontrol eden bir sisteme ihtiyacımız var. Bence kameranın o etrafındaki kırmızı çizgiler az geliyor. Taliler falan yanması lazım. Sirui son yıllarda kendinden sıkça söz ettiren, artık iyi bir lens üreticisi olduğunu bize kanıtlarcasına tercih edilmeye başlayan lenslerden biri oldu. Sirui'nin daha önceki çıkarttığı Nightwalker serisi özellikle bir nokta iki diyaframa sahip lensleriyle beraber ve anamorfik lensleriyle çok kendinden söz ettirmişti. Belki de sizin yorumları sayesinde videoların altında abi bütçe dostu bir kamera, bütçe dostu bir lens diye sorduğunuz bir yanıt olarak bana bu lensi gönderdiler. Videonun sponsoru değiller ama deneyimimi paylaşmam için lensi bana yolladılar. O yüzden tarafsızca sizlere bu lensi anlatmaya çalışacağım. Çünkü analog bir lens kimileri için harikulade, kimileri için korkutucu. O yüzden gelin birlikte inceleyelim. Sirui'nin Vision Prime bir adını verdiği bu seride üç lens var. Elimde gördüğünüz otuz beş milim bir dördünün dışında yirmi dört milim ve bir de elli milimlik T bir dört değerine sahip üç lensle birlikte geliyor. Lenslerin gövde yapısı oldukça iyi görünüyor. Metal bir yapıdalar. Hemen burada body'ye yakın bir yerde gördüğünüz gibi bir dörtten başlayan ve on altıya kadar çıkan bir diyafram var. Hemen üstünde de kolay erişilebilir. Hem feet hem de metre olarak iki değeri de size gösteren bir analog halkası var. otuz beş milimlik bu lensin altmış yedi milimlik filtre çapına sahip. Arka taraftan şunu açabilirsem ve burada da diyaframın halkasını görebilirsiniz. Bu lens serisinin bence en önemli özelliği ise değiştirilebilir bir mount'a geliyor olması. Daha doğrusu değiştirilebilir bir mount'a sahip lens geliyor. E-mount'la geliyor. Bu E-mount'u çok kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Ben Nikon kullandığım için Z mount'u taktım ama siz R F, L mount istediğiniz gibi bunların arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kutunun içinden şöyle bir tornavida geliyor. Bu tornavida ile beraber hemen çok basit bir şekilde, bakın burada ayakta yapıyorum. Umarım çizmem. Lensi de mıknatıslı falan filan böyle yapmışlar. Bakalım. Çıksana oğlum. Son olarak dördüncüsünü de çıkartıyoruz.
Açıkçası şu, <laughs> şunu deneyimledikten sonra insan bazen şöyle soruyor. Ya bunu yapabiliyoruz madem, neden yapmıyoruz? Yani lens üreticileri tabii ki tarafsız bir üretici, üçüncü parti bir üretici Sirui. Bunu yapabilme imkanı var, satışlarına fayda sağlayabilecek bir özellik ama diğerleri de yapabilir mi acaba? Yoksa sadece manuel olduğu için mi bu böyle? Bunu bir de değerlendirmek lazım. Ee, çok açıkçası emin değilim bu konuda ama mountların birbirine uyumu hepimizin lens konusundaki en büyük sorunlarından bir tanesi olsa gerek. Bu şekilde gördüğünüz gibi elle çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Kutuyla beraber gelen bir paket var. Bu paketin içerisinde de orijinalinde bu E-mount'la beraber geliyor. İsteyenlere Canon R-mount için ve son olarak da Panasonic ve Leica'larınız için L-mount. Bu arada bunu hiç dert etmenize gerek yok çünkü yanlış oturtma şansınız yok. Bu gördüğünüz, bu gördüğünüz, gördünüz mü? Bakın. Zaten başka türlü oturmuyor, etmiyor. Mecburen döndürüyorsunuz ve lens oturmuyor. Gördüğünüz gibi başka türlü zaten oturmuyormuş. Emin olduğunuza göre, çünkü bu haznelerden bir tanesi diğerlerine göre daha farklı ve sonunda yerine oturttuk. Vidalarımızı tekrar yerine takıyoruz. Fıtı fıtı fıtı. Yan yana gördüğünüz bu iki lens hemen hemen aynı yüksekliğe ve genişliğe sahip. Ağırlığı ekrana yazarım şimdi, tam olarak ezbere bilmiyorum. Nikon'un yirmi dört yetmiş f dört değerine sahip bu lensiyle işte hemen hemen aynı gibi görünüyor. Bir de Nikon'un yine yirmi dört yetmiş f iki sekiz ile yan yana getirelim. Nikon'un yirmi dört yetmişi gördüğünüz gibi kocaman cüssesiyle Vision Prime birin yaklaşık yüzde yirmi beş yüzde otuz daha büyüğü. Bu lens de bir elli milim, bu lens elli milimlik lensle de kıyaslarsanız boyutunu anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Makinenin üzerinde görmenizi isterim açıkçası. Bu lens küçük değil ama büyük de değil. Nikon'un Z otuzu var elimde. Bu kamera aslında normalde bildiğiniz üzere full frame bir kamera değil. Halbuki bu lens full frame bir lens. Bu lensi de kolaylıkla aynı şekilde hiçbir şey gerektirmeden kullanabiliyorsunuz. Şu anda Z altı üç ile çekim yapıyorum. Bu yüzden onun üzerinde gösteremiyorum. Ama gördüğünüz gibi küçücük bir makine. Bu arada bu özellikle dışarıda vlog çekmek için vesaire çok kolaylık sağlayabilecek bir kamera. Bu kameranın üzerinde bir vizör de yok gördüğünüz gibi. Böyle olunca açıkçası body ile beraber ne kadar küçük bir boyutta olduğunu görebilirsiniz. Ana unsuru evet, e, crop faktörlü bir lens değil ama kullanabilirsiniz. Böyle olunca açıkçası lensin daha da ortasını kullanıyor. Alan derinliğinde küçük farklılıklar olabilir veya ışık almasında küçük farklılıklar olabilir. Ama bu doğrudan açıkçası bunu etkileyecek bir şey değil ve bu şekilde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Boyut olarak bir cep telefonuyla da kıyaslarsak galiba iyi olacak. Bir cep telefonu boyutuna henüz ulaşmadı. Şöyle bakarsanız henüz ulaşmadığını görürsünüz. Açıkçası şöyle bir farklılık var arada. Hala gayet küçük bir set oldu ama siz tabii ki full frame kameranızda daha uyumlu çalışacak, daha iyi kullanabileceksiniz. Videoyu kaydetmeye başladığımda dışarıda yağmur yağmaya başlamıştı. Hava yaklaşık bir haftadır kapalı Atlanta'da. E, bu Atlanta'nın havasına suyuna pek güven olmuyor. Bu Atlanta'yı biraz da dışarıdan görelim isterseniz. Sizin için birkaç e, şehir merkezinde görüntü çektim. Bu görüntüleri biraz üzerine konuşalım isterseniz. Vision Prime serisinin bu üç lensi de tamamen metal gövdeye sahipler. Odak ve diyafram halkaları ise sinema lenslerine özgü dişli özelliklerle donatılmışlar. E, bu da follow focus sistemlerine bağlanması ya da D J I'nin autofocus sistemi gibi sistemlerle kolaylıkla entegre olmasını sağlıyor. Analog sine veya video lenslerin bence en önemli özelliklerinden bir tanesi iki yüz yetmiş dereceye varan bu uzun netleme alanı. Böylelikle daha yumuşak, daha, e, gerçek hissi veren fokus geçişleri yapabiliyorsunuz. Yani çok mekanik bir hızlı geçişin dışında siz analog bu sinemadaki hatalı versiyonları gü-, düşünün. Bazen fokus kaçar ama ona rağmen oyun akar ve gider. Ee, aslında biraz da bu tadı yakalamanızı sağlıyor. Sadece diyafram açısından değil, bu lensin en güzel yanlarından bir tanesi de bu olsa gerek. Evet, otofokus özelliğini hemen hemen hepimiz kullanıyoruz ve otofokusu video kullanırken de kullanıyoruz. Hatta buradaki odak solunumunu yavaşlatıp hızlatabiliyoruz ama yine de elle yaptığınız ayar gibi hiçbir zaman olmuyor. Tüm serinin ortak yanlarından bir tanesi ise ön tarafta yetmiş iki milimlik, iç tarafta ise altmış yedi milimlik filtre çaplarına sahip. Böylelikle bütün seride kullanabileceğiniz filtreleri aynı ölçüde hiç bozmadan kullanabiliyorsunuz. Sirui'nin Vision Prime bir serisinin en güzel özelliklerinden bir tanesi de renk tonları. Sarı sıcağa yakın bir ton rengi tonu veriyor ve böylelikle ten renginde daha doğal bir görünüm sunuyor. Bu seride renk sapmasını elbette çok küçük de olsa görüyorsunuz. Yüksek kontrastlı yerlerde, özellikle geçişlerde bazı renk sapmalarına rastlayabiliyorsunuz. Ama açıkçası bu çok da telafi edilemeyecek bir durum değil diye düşünüyorum. T bir dört değerinde elbette otuz beş milimlik bir lenste köşelerde vinyet sapması ve hafif kararma olabiliyor ama f iki değerine çıktığınızda çok da görünmüyor. Açıkçası ben dışarıdaki çekimlerin tamamında N D filtre kullanmak zorunda kaldım. Böyle yine parçalı bulutlu dengesiz bir Atlanta havası vardı. Yaptığım çekimlerin tamamında kullandım. Evet, klasik focus puller'lar için belki yanda bu değerlerin olması iyi ama bizim gibi serbest ve, e, yalnız çalışanlar için, solo shooter'lar için bu değerlerin yukarıda başlıyor olması sanki daha makul olurdu gibi geliyor. Ne diyorsunuz? Yoksa burada olması sizi çok rahatsız etmiyor mu? Dediğim gibi ben yukarıdan baktığımda doğal olarak bunu görmeyi tercih ettim. Aa, bu da bir kusur mu bilmiyorum. Bu belki orijinallerine sadık kalarak yapılmaya çalışılmıştır. Bu yüzden de böyle yapmışlardır. Bu değiştirilebilir bir hal alır mı? Bunu da bilmiyorum. Madem mount'u değiştiriyoruz, bunu da değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Özellikle fiyat performans tarafında kıyaslamanız gerekirse açıkçası rakipleri olabilecek, örneğin Nikon'un, Sony'nin ya da Sigma'nın lensleriyle kıyasladığınızda Sony, e, açıkçası Canon'un fiyatlarını şu anda hakim olmadığım için bilmiyorum. Üçte biri fiyatına falan geliyor. Yani üçte biri fiyatına üstelik video lensi, daha doğrusu cine lens aslında alıyorsunuz. Tamamen bütçe dostu olduğu anlamına da geliyor. Performansı önümüzdeki haftalarda daha iyi videolar size hazırlamaya çalışacağım. İnceleyip iş yaparken kullanmadığım için size başka handikapları var mı ya da daha güzel yanları var mı bunları anlatamadım ama bu bir inceleme videosu. O yüzden açıkçası size dışarıdaki çekimlerle ve kedilerimizden bir tanesi olan Coco'nun burnunu çekerek size bunu göstermeye çalıştım. Bu lens kimler için? Açıkçası düğün çekimi için ideal olabilir ama manuel fokus sizi zorlar mı? Tabii ki zorlar çünkü otofokusa alıştınız. Çünkü benim gibi siz de bu videoyu yaparken kaş göz takibi eden yeni algoritmalarımız var. Bunu çok şeye değişmiyoruz. Ama manuel çekim yapanlarınız için ve buna öykünenleriniz için bence harika bir lens. Yine içerik üreticileri, belgeselciler veya haber hazırlayan, e, dokümentary tadında bir şeyler hazırlayanlar için ideal bir lens serisi diye düşünüyorum. Yani otuz beş milim, yirmi dört milim, otuz beş milim ve elli milimlik bu üçlüyü tamamlarsanız güzel bir seri yapmış olursunuz. Zaten o üçünün toplamına normal bir lens alamayacağınız için bence bu dönemin şartlarında ideal gibi görünüyor. Kullananlar varsa yorumlara eklesinler lütfen. Ben de gerçekten merak ediyorum. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse açıkçası fiyat performansta bütçe dostu, T bir dört değeri, otuz beş milimin eşsiz görüş açısı ve ulaşılabilir bir cine lens arıyorsanız Sirui, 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 Sirui'nin Vision Prime serisi sizin için ideal. Nihayetinde bu lensle fotoğraf çekemez misiniz? Çekebilirsiniz. Hem de gayet iyi çekebilirsiniz. Burada gördüğünüz fotoğrafların bazıları full frame modda, bazıları da crop modda çekildi. Yine Z altı üç ile çektim.
Aradaki farkları görün, değerleri ve manuel fokusla çalışıp çalışılmayacağını siz de değerlendirin. Bir kez daha Sirui'ye teşekkür ediyorum. Bu videonun normalde aslında Nisan ayında yayınlamış olmam gerekiyordu. Biraz geciktim ama umarım güzel bir inceleme videosu olmuştur. En azından görüşlerimi aktarmaya çalıştım sizler için. Eğer satın almak isterseniz aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Linki tıkladığınızda da kodu kullanırsanız küçük bir indirim alırsınız. Satın alma yaparsanız bana da bir destek sağlamış olursunuz. Biliyorsunuz Sirui bu videonun sponsoru değil, bu lensi bana yolladı ve ben de kendi bağımsız görüşlerimi sizlere ilettim. Hatta arkada bekleyen yeni lensler ve az önce gördüğünüz Z otuz incelemesi var. Bu saatten sonra Z otuz alınır mı? Bir sonraki videoda belki de onu göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.